Selamünaleyküm arkadaşlar. Tavukların Dünyası kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün yeni bir video ile yine karşınızdayız. İnşallah iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız bizler de iyi olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Birkaç gündür bizim buralarda gene yağmur başladı. Geceleri şimşekler çakıyor, gökler gürlüyor. Gündüzleri de işte böyle yağmur olmadığı zamanlarda tavuklarımızı dışarı çıkartıyoruz arkadaşlar. Bugün kümesin yeni üyelerini kümesimize getirdik. Onları sizlerle paylaşacağız. Şöyle dışarıdakilerle başlayalım istedim. Nelerimiz var, nelerimiz yok. Şöyle bir göz atalım arkadaşlar. Bunları biliyorsunuz biz kendimiz çıkarmıştık hepsini. Şu an elimizdeki görmüş olduğunuz bütün yarkalar, bütün anaç grupları hepsi bizim kümesimizde dünyaya geldiler. Diğer biliyorsunuz büyük anaçların hepsini elden çıkarmıştık. Kümesimizi komple sıfırladık, yeniledik. Tek eski olan, tek eski anaç bir tane gümüş zibrit var arkadaşlar. Diğerlerinin hepsi bu kümeste dünyaya geldi. Ve bir de bir akbeyimiz var. Akbeyimiz de bize hediye gelmişti. Şöyle güllerimiz açmaya başladı arkadaşlar. Bunları da sizlerle paylaşayım. Çok güzel güller oluyor burada. Seramalarımız iki artı bir Şencan ve ekibi. Bunlar da geçen sene on birinci ayda biliyorsunuz bunlar onuncu ayda dünyaya gelmişti. Kümesin en büyükleri bunlar şu anda arkadaşlar. Ortalık dağınık. Yağmur başlayınca işlerimiz yarım kaldı arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş kümesimize girelim. Hem kümesimizi şöyle bir görmüş olalım. Evet. dokuz bölmemizi yapmıştık. Şöyle. Üstler şu anda boş. Altlarda iki tane dolu. Burayı akşamları böyle açıyorum. Bu tünek hepsine yeterli gelmiyor. Şu an karışık bırakıyorum hala tavukları. Çünkü yarka oldukları için onlarda herhangi bir eşleşme falan söz konusu değil. Ama ne yapacağız? Onları da gruplara ayıracağız. Aşağıdaki ana kucağındaki civcivlerimizin hepsini buraya getirdik. Şöyle şuradan başlayalım. Evet. Burada birinci grubumuz nelerimiz var arkadaşlar? Burada daha iyi görebileceğiz hepsini bu şekilde. Ana kucağında oldukları zaman tam seçemiyorduk bütün civcivlerimizi. Hangileri, hangileri neler var diye. Burada altı tane ispencimiz ve iki tane sultanımız var arkadaşlar. Bu bölüm Türkiye bölümü. Korkuyorlar.
Dünden beri buradalar. Dün getirmiştim bunları buraya. Alışsınlar diye bekledim. Hemen video çekmedim. Biliyorsunuz civcivler ilk defa bulundukları yerden ilk çıktıkları yerde bir civcivlere kal gelir. Ondan sonra alışmaları bir sürer. Normal bir iki saat. Ama bunlar bayağı bir grupları da ayırınca birbirlerinden bayağı bir acayip oldular. Ama çok güzel görüntüler var arkadaşlar. Bakın iki tane sultanımız. Bunlar da muhtemelen bir erkek bir dişi arkadaşlar. Diğerleri de ispençlerimiz. Evet. Kar yağdıları da yakalamışız arkadaşlar bu arada burada. Şöyle bir dağılın bakayım, bir dağılın bakayım, bir dağılın bakayım şöyle. Geç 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 geç. Şöyle bir geçin, bir görelim sizleri neler varmış neler yokmuş burada. Evet. Birer maşallahınızı esirgemeyin. Bu birinci grubumuz arkadaşlar. Tabii bunları ilerleyen zamanlarda yine böleceğiz. Şimdi bu ikinci bölümümüzde burada ne var? Burada bütün Japonezleri birleştirdim ve Habeşleri bir araya koydum. Bunları da ayıracağız. Yani şimdi tek tek bölmelerin hepsi bunlara fazla gelecek arkadaşlar. O yüzden böyle bir şey yaptım. Şimdilik böyle biraz daha dursunlar. Bir ay sonra falan. Yani hepsine yeterince elimde suluğum yok şu anda. Suluk almam lazım. Şu yemliklerini yeni yemlikler yapacağım. Bunu, bu konuda da bilginiz olsun. Kendim yapacağım o yemlikleri. Elimdeki tahta parçalarından. Daha muntazam, daha güzel, daha nizami bir şekilde olacak onlar da. Şimdi bu Japonezler biliyorsunuz burada iki aylık Japonez de var. Bir aylık Japonez de var. Ve burada bir buçuk ay demeyeyim yedi haftalık diğerleri de Habeşlerimiz var. Şöyle bir <laughs> şöyle bir şöyle bir şöyle bir kalkın bakayım kalkın bakayım kalkın bakayım şöyle bir gelin ya. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Kel boyunumuz nerede? Kel boyunumuz burada. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Kel boyunlu Habeşimizi de görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Sizler de görmüş oldunuz bu şekilde bunları. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Kaçma, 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 kaçma. Evet. Beş tane Habeşimiz var burada. Cinsiyetlerine falan pek dikkat etmedim arkadaşlar. Bilemiyorum da. Bakın şurada şu görmüş olduğunuz ilk dört tanesi bunlar iki aylık. Arkada küçükler var bakın daha burada. Bayağı Japonez var elimizde arkadaşlar. Şöyle bir küçük. Gel bakayım, gel bakayım. Üşüyor musunuz yoksa siz ya? Dışarı ama elimi ibikliyor, elimi ibikliyor. Gel bakayım, gel, gel, gel. <laughs> Yok yok, üşümüyorlar. Arkadaşlar hava yirmi derece. Ama tabii ana kucağında da bunlar. Şeyi kapatmıştım en son bir haftadır termostatı. En son yirmi dereceye kadar indirmiştim. Ondan sonra bir hafta daha o ortamda bulundular. Fakat kalabalık oldukları için yine sıcak oluyordu onlar orası. İster istemez. Ama iyiler. Üşüme herhangi bir sıkıntı yok. Dün geceden beri buradalar. Çok şükür iyiler yani. Şöyle üçüncü bölümümüze gelelim. Üçüncü bölümümüzde ne var arkadaşlar? Burada beş tane Amerikanomuz var. Gördüğünüz gibi dört tane siyah Amerikano, bir tanesi Blue Americano ve iki artı bir cüce koşun grubumuz var arada arkadaşlar. Şöyle bir dağılın bakayım. Siz de şöyle bir dağılın, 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 dağılın. Evet. Görüyorsunuz. O iki tanesi tavuk arkadaşlar. Bir tane şurada beyaz gövdeli olan, o da horozu. Amerikanoların cinsiyetlerini bilemiyorum. Onlar neyin ne değildir. Amerikanolarla ilgili planlarımızı biliyorsunuz. Amerikanolar bu kafeslerde yaşamayacaklar. Bu orta alanda yaşayacaklar. Bu görmüş olduğunuz ve bu tünekte ikamet edecekler burada. Buraya da onlara, bu suluğun olduğu yere buradan yukarıya kadar da ne yapacağız? Folluklar yapacağız onlar için. Onları kendimiz burada yumurta tavuğu olarak kullanacağız arkadaşlar. Evimizin ihtiyacı için. Ve bizlere de mühendis kardeşimin, Fatih'in hatıraları olarak kalacak bunlar. Bu arada kardeşlerimiz, girişimci kardeşlerimiz bir ilke imza attılar. İki YouTube kanalını birleştirdiler. İbo'nun Tavuk Çiftliği ve Mühendisin Tavuk Çiftliği beraber YouTube kanallarını Mühendisin Tavuk Çiftliği kanalında birleştirdiler. Ve ismi Fatibo oldu. Kendilerine pet shop açıyorlar arkadaşlar İzmit'te. Açmış oldukları pet shop'ta canlı civcivden balık, akvaryumlar, muhabbet kuşları ve bütün tavuklarla ilgili bütün, hatta tavuk değil bu kedi köpek mamalarına kadar bütün malzemeler, bütün ana kucağı malzemelerine kadar, yem satışına kadar, civciv satışı, yarka satışı hepsi orada mevcut olacak inşallah. Kendilerine bu çıkmış oldukları yolda tekrar sizlerin huzurunda bir kere daha başarılar diliyorum. Kanalın adı da Fatibo olacak. YouTube kanallarının adı, dükkanın adı da Fatibo Pet Shop olacak. Instagram ve Facebook hesapları mevcut. Bakmak isterseniz bayağı büyük çapta. Şu anda ellerinde olan ırk sayısı kırkın üzerinde. Kanatlı üzerinde tavuklarda. Ve bunu daha da ilerletecekler. Rabbim yar ve yardımcıları olsun diyoruz. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum kardeşlerimize arkadaşlar.
Şu anda Türkiye'de bu şekilde büyük çapta ve kurumsal bir firma olarak bütün her şey resmi, satışlarına kadar her şey resmi olacak. Veterinerler eşliğinde kontroller, bu satış sertifikalarını aldılar. Yani bunların hepsi eğitimli olmak zorunda biliyorsunuz normalde. İşi artık hobicilikten çıkarıp resmi kurumsal bir firma haline getirdiler. Ve bu şekilde kendilerini de hem tebrik ediyorum hassasiyetlerinden ötürü. Gerçekten başarılarının devamını diliyorum arkadaşlarıma. Evet. Şimdi şurada alt kata inelim. Burada bir grubumuz var arkadaşlar. Bu grubumuz üç aylık grup. Burada iki tane Black Motlet ve bir tane porselen cüce koşinimiz var. Bir tane gümüş zibritimiz var. Ve bir de bir artı bir Serama grubumuz var burada. Evet, gümüş zibritimiz. <laughs> Hemen çıktı benim kuzum. Ben bunu yerim, yerim, yerim. Hadi in bakayım aşağı. Hadi kızım benim. Kızım diyorum, bu kız. Dişi arkadaşlar. Belli zaten. Erkeklerde ibikler çabuk belli oluyor. Dişilerde belli olmuyor. Bu şekilde. Bu grubumuz da bu şekilde. Buradaki Black Motletleri ben Akbey ile eşleyeceğim arkadaşlar. Yalnız biraz daha büyümelerini bekliyorum. Şöyle tahminim üç haftaya kadar falan gruplara ayıracağım burada bunları. Deli Ormanlı'yla buradaki bir tane porselen de, yani bu üçünü veyahut da bu bir tanesini de alıp Deli Ormanlı'ya verebilirim. Akbey'de sadece iki tane dişiyle bir grup kurmak istiyoruz. Şimdi gelelim bu taraftaki gözümüze. Burada sekiz tane cüce koşinimiz var arkadaşlar. Şöyle bakın. sekiz tane cüce koşinimiz. Bunlar üç artı bir, üç artı bir şeklinde iki grup. iki tane horozumuz var burada. Şu sağdaki görmüş olduğunuz iki tane beyaz gövdeli görüyorsunuz horozları. Ve diğerleri altı tane tavuk. Bunları sahiplendireceğim arkadaşlar burada. Bunlar benim elimde fazla. Benim iki artı bir ve üç artı bir olmak üzere iki tane damızlık grubum olmuş oluyor elimde yani. Bunları da bu şekilde sizlerle paylaşayım. Şu ana kadar görmüş olduğunuz bütün hepsini kendi makinamızda, kendi gruplarımızın altında çıkarmış olduğumuz civcivler arkadaşlar. Yani dışarıdan aldığımız hiçbir tane hayvanımız şu anda kümesimizde yok denilecek kadar az. Bir tane akbey var, hediye geldi ve bir tane de kalan gümüş zibrit dişimiz var. Şimdi geldik buraya arkadaşlar. Buraya da ne yaptık? Buraya da gümüş zibritleri bir grup yaptım. Hepsi bir arada. Ve aralarında bir tane serama horozu var arkadaşlar. Bakın horozumuz, bu horozumuz çok aşın. Bakın şimdi elimi ibikler. Normalde ibikliyor. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Burada üç tane horozumuz var arkadaşlar. Bir bu. Bu e, en kıdemlileri aralarında. İkincisi şu. Üçüncüsü onun yanındaki. Ve iki tane daha dişi var burada. O yüzden mutluyum. Elimizde hem yedek horozlarımız var. Toplamında üç dişimiz oluyor alttakiyle beraber. Onu da yarın bir gün bunlarla birleştireceğim üç hafta sonra falan arkadaşlar. Yani seramalar aşağıda ana kucağında da seramalarımız var biliyorsunuz. Malezya ayam seramalarımız var. Ve normal seramalarımız var. Onları da sizlerle paylaşacağım inşallah. Şimdi dün ben çekemedim. Dün Sabelpotların çıkımı alım günüymüş. Ben onu unuttum arkadaşlar. Sabelpotların döl kontrolünü yaptım. kırk üç tane yumurta vardı. yirmi iki tanesi boş çıktı onlardan, biliyorsunuz dört renk sabelpot almıştık. yirmi iki tane boştan hangi rengi olduğunu bilmiyorum ama üzerleri numaralı yazılıydı. altı numaralı olan bir tane rengin tamamı boş. Diğer üç renkten bir çıkım alacağız nasip kısmetse. Onlardan yirmi bir tane dolu yumurtayı çıkıma koydum arkadaşlar. Onu da sizlerle çıkımda paylaşacağım. yirmi bir yumurta içinde var. Bugün bunu söylemiş olayım size. Sadece döl kontrolünü yayınlamadım. İnşallah o yirmi bir yumurtadan da güzel bir çıkım alırız. Sabelpotlarımızla da güzel renklerle kümesimizde şenlendiririz inşallah arkadaşlar. Zibritlerde de durumumuz bu şekilde. Hepsi maşallah sağlıklılar arkadaşlar. Şimdi burada kekliklerimiz hala duruyorlar. Kekliklerimize herhangi bir talip çıkmadı. Onları da sahiplendirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bunların bu yumurtalarından hiç verim alamadım ben. Kaç defa denedim ama yumurtalar hep boş çıkıyor. Tahminim eşini kabul etmedi. Yani eşleşme olduğunu da görüyorum ama bir türlü yumurtalar dolu çıkmıyor. Hepsi boş. Bilmiyorum. Bakalım ilerleyen zamanlarda tekrardan kekliğimiz olur mu? Makinede keklik yumurtalarımız var. Paderborn'dan Doğan'ın göndermiş olduğu keklik yumurtaları var. Komşu Mevlüt abinin yumurtaları var. Oralardan tekrardan bir iki çift yakalayabilirsek İnşallah eğer çıkarsa onlarla tekrardan devam edeceğiz. Keklik kümesimizde olacak yani. Ama bunları, bu ikiliyi tutturamadık yani. Bu ikili de şey çıkmadı. Öyle diyeyim. Bakın yumurtlamış bir tane daha. Yumurtası da var burada. Şuradaki bölmeyi şu şekilde şimdilik açık bırakıyorum. Bakın girip buraya yumurtluyor seramalarım şu anda. Ve bir tane gümüş sibirçimiz yumurta yapıyor. Başka da yumurta yapan tavuğumuz yok. Orayı yumurta yapmaları açısından açık bırakıyorum. Şu an üstteki üç tane bölmemiz boş. Fakat tam ırk ayrımlarını yapmadığım için şu an karışık duruyorlar. Şurayı mesela şöyle diyebiliriz. İspençler diyelim bir grup. Üste diyelim sultanları koyduk. Burası bitti.
Burada iki grup var. Japonezler ve Habeşler. Japonezleri üst kata alırız. Bu grup da hallolmuş olur. Şimdi şurada Amerikanolar var. Bunlar ortaya gelecekler. Orada iki artı bir cüce koşin var. Onları da sahiplendireceğim. Onlar da gidici. O orası da boş olmuş oluyor. Şu alttakiler de gidecek. Gümüş zibritler bir grup olacaklar. Bu bölmelere gelecekler. Ondan sonra Seramalar bir grup olacak. Orada ikinci bölmeyi de dolduracağız. Malezya ayam Seramalar var. Onlar bir grup olacaklar bir yerde. Sabelpotlar çıkacak. Onlar var arkadaşlar. Yine aşağıda ispençlerimiz var. Sultanımız var. Onlar gelecekler. Yani bütün bölmelerimiz doluyor. Ben şu taraftaki bölmeleri, şu üst kattaki ızgaralı olan kısım ve bu alt tarafta iki tane olan kısmı işte fazlalık horozdur. Grup tavuk yatırmayı düşünmüyorum. Bunu söylemiştim. Veyahut da bir artı bir şeklinde gruplarla iki artı bir de olabilir. Artık bakalım. Yani bunlar kaldırır iki artı biri rahatlıkla. Bir sıkıntı olmaz. Çünkü çok ufak ırklar beslediğimiz için arkadaşlar, yani kocaman yerde üç yüzer gram üç tane tavuk olsa ne olur? Hiçbir şey olmaz değil mi? Takdir edersiniz ki. Bugün kümesimizden şöyle dolu dolu yapmış olduğumuz bir üç boyutlu çekime geçeyim şöyle. Buyurun. Kalem gibi çıkardık Allah'ın izniyle. Yaptık, yapabildik, başardık. Biraz kendimi sıkıştırdım ve şu anda da inanın birkaç gündür bayağı bir ağrılarım çıkmaya başladı. Yani zor oldu, kolay olmadı. Tek başıma yaptığım için arkadaşlar hepsinin tamamını bu şekilde bitirdik. Sizler de beğenmişsinizdir ümit ediyorum ki. Şu anda her şey derli toplu düzenli. Yapmam gereken tek şey bölmelerin içine tek tek hepsine güzel yemlikler yapacağım arkadaşlar. Yine tahtalardan yapacağım. Çok güzel olacak onlar da. Onları yaptıktan sonra şuralarda bir, iki, üç en üst bölme. Aşağıda bir tane dört, beş ve altı tane suluk almam lazım. Ha şunu da söyleyeyim. Maddi olarak bayağı bir harcama yaptım arkadaşlar buraya. Otomatik suluk da yapmak istiyordum buraya. Aslında bunu da söyleyeyim. Bazı arkadaşlarımız da tavsiyede bulundular bana. Otomatik sulukları arkadaşlar nasip kısmetse önümüzdeki ay falan bir, bir buçuk ay sonra nasip kısmetse bölmelerin hepsini otomatik sulukta yapmak istiyorum. Bu konu hakkında da bilginiz olsun. Sadece hem çok yoruldum hem de dediğim gibi madden bu ay sınırları aştık. Zaten geçtiğimiz aydan beri hazırlığını yapıyordum. Yani tahtalar yüzde yüz zamlandı. Yani bayağı bir masrafım oldu.
Dediğim gibi bunun öncesinde de biliyorsunuz makine aldık. Ona masrafımız oldu. Ya bunların hepsi üst üste geldi. Yani benim bütçemde, ben hobi olarak bu işi yapıyorum. Ticaretim olmadığı için bütçemde hobi olarak harcayacağım masrafın kat be kat çok çok üstüne çıktım. Bunun içine makine dahil. Evet, yarka selamımızın ötüşünü duydunuz arkadaşlar. Hobi olarak tavuk beslediğim için arkadaşlar kat be kat üstüne çıktık bunlarla. Şimdi diyeceksiniz ki bana, Faruk bu kadar tavuğu ne yapacaksın? Tabii ki biz de bu kadar tavukla bu sene hiçbir şey yapamayız. Bunların hepsi zaten yarka, sezon geçti çünkü. Biz bütün altyapımızı, hazırlığımızı yaptık. Önümüzdeki sene sezon girdiğinde bizler de burada Almanya'da bunların hepsinin elimizdeki bütün ırkların civcivlerini çıkartıp bu civcivleri bizler de sahiplendireceğiz. Bizler de paylaşacağız. Bunu ben kar amaçlı veya para kazanmak amaçlı değil, sadece hobi kümesimin masraflarını çıkarmak için. Yani takdir edersiniz ki bir on on beş tane hayvan beslemek var. Bir de doksan tane, yüz tane hayvan beslemek var. Şu an elimde canlı olarak doksan tane hayvan var. Adet çoğaldıkça masraf da çoğalıyor. Bunun için bu şekilde bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu görüntülerle sizlerle veda edelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.